Merhaba arkadaşlar. Bugün dış IP'mizi nasıl öğrenebileceğimizi göreceğiz. Öncelikle herhangi bir tarayıcıyı açalım. Tarayıcımızın arama bölümüne IP nedir yazmamız yeterli. Karşımıza çıkan ilk siteye girelim. Gördüğünüz gibi dış IP, yani evden internete çıktığım IP adresim burada. Burada yine farklı sitelerden de yararlanabilirsiniz. IP adresim yazıp Enter'a bastığınızda yine buradaki siteyi de bir deneyebiliriz. En ünlülerinden biri whatismyipadress.com. Onu da deneyelim. Gördüğünüz gibi her yerde aynı olarak çıkacaktır. Dış IP adresi özellikle statik kullanımda uzaktan evdeki lokal ağınıza erişmekte ya da iş yerinizdeki lokal ağınıza erişmekte kullanacağımız en önemli bilgilerden biridir.